Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ikinci Osman dönemi ve dördüncü Murat dönemi siyasi olayları ve ıslahat çalışmaları hakkında bilgi vereceğim. ikinci Osman'la başlayalım. Kimdir ikinci Osman? ikinci Osman babası birinci Ahmet, annesi Hatice Mahfiruz Sultan'dır. ikinci Osman amcası birinci Mustafa'nın bin altı yüz on sekizde tahttan indirilmesiyle birlikte ne yapacaktır? Tahta geçecektir. ikinci Osman tahta çıktığı dönemde Osmanlı-İran savaşları Serav Antlaşması'yla sona erecektir. Yine bu dönemde Osmanlı-Lehistan ilişkilerinin biz her iki devletin yapılan anlaşmalara uymaması neticesinde bozulduğunu görüyoruz ve neticede ikinci Osman Hotin seferine çıkacaktır. Hotin seferinde Hotin Kalesi kuşatılsa da alınamayacak ve Osmanlı Devleti ile Lehistan arasında bir anlaşma yapılacaktır. Yapılan bu anlaşmaya göre Kazaklar Osmanlı kıyılarına saldırmayacaklar. Lehistan Hotin Kalesi'ni Osmanlı Devleti'ne bağlı Boğdan'a bırakacak. Yine Lehistan Osmanlı Devleti'ne bağlı Kırım Hanlığı'na kırk bin altın vergi ödemeyi ne yapacaktır? Kabul edecektir diyoruz. İkinci Osman Hotin seferinde Yeniçerilerin isteksiz davranışını görmüş ve Yeniçeri Ocağı ile alakalı bir ıslahat çalışması yapma gereği duymuştur. Tabi bu çalışması Yeniçeriler tarafından duyulunca Yeniçeriler isyan edecektir ve neticede on sekiz Mayıs bin altı yüz yirmi iki tarihinde ikinci Osman tahttan indirilecek, amcası birinci Mustafa yeniden tahta çıkarılacaktır. Ve yirmi Mayıs bin altı yüz yirmi iki tarihinde de ikinci Osman Yedikule Hisarı'nda Yeniçeriler tarafından boğularak öldürülecektir. Feci bir şekilde öldürülecektir ve naaşı da e, babası birinci Ahmet'in türbesine defnedilecektir. Peki ikinci Osman ne gibi çalışmalar yapmıştır ona bakacak olursak. ikinci Osman Şeyhülislam'ın fetva verme yetkisi dışındaki yetkileri elinden alacaktır. Böylece ilmiyet sınıfının devlet yönetimine katılmasını, devlet yönetiminde etkin olmalarını ne yapacaktır? Önünü kesecektir. Yine ikinci Osman saray kadınlarının devlet yönetimindeki etkinliğini kırmak için saray dışından bir evlilik yaparak cariyelerle evlenme geleneğine uymayacaktır. Başkenti İstanbul dışına taşıyarak Anadolu'da yeni bir merkez kurmak isteyecektir. Ve yine ikinci Osman padişahın ihtiyaçlarına göre kanun çıkarma gücünü ne yapacaktır? Artırmaya çalışacaktır diyoruz. Bir diğer konumuz dördüncü Murat. dördüncü Murat kimdir? dördüncü Murat da babası yine birinci Ahmet'tir. Annesi Kösem Sultan'dır. dördüncü Murat on bir yaşında tahta çıkacaktır. Çocuk yaşta tahta çıktığı için belli bir süre devlet yönetiminde annesi Kösem Sultan ve devlet adamlarının etkili olduğunu görmekteyiz. Bununla birlikte E, gücü ele alınca dördüncü Murat ne yapacaktır? Annesi Kösem Sultan ve devlet adamlarının devlet yönetimindeki etkinliğini kırmaya çalışacaktır. Ve devletin içinde bulunduğu durumu düzeltmek için dördüncü Murat, Katip Çelebi, Koçi Bey gibi bazı devlet adamlarına raporlar hazırlattıracaktır. Hazırlanan bu raporlar doğrultusunda da dördüncü Murat ne yapacaktır? Islahat çalışmaları yapacaktır. Ne gibi ıslahat çalışmaları yapmıştır dördüncü Murat? Başta annesi Kösem Sultan olmak üzere e, saray kadınları ve ağaların devlet yönetimindeki etkinliğini kıracaktır. Koçi Bey'e hazırlatmış olduğu raporlar doğrultusunda maliyede düzeltmeler yapacak, dirlikleri hak etmeyenlerin elinden alarak hak edenlere verecektir. Yine bu dönemde e, dördüncü Murat Yeniçeri zorbalarını ortadan kaldıracak ve Yeniçeri ocağındaki asker sayısını azaltacaktır. Böylece otoritesini daha da güçlendirecek ve e, askeri itaat altına almış olacaktır. Başta İstanbul olmak üzere İstanbul ve Anadolu'da güvenliği yeniden sağlayacaktır. E, isyanların e, teşvik edildiği, isyanları teşvik edildiği kahvehanelerde e, içki ve sigara yasağı, gece sokağa çıkma yasağı da ne yapacaktır? Getirecektir diyoruz. Peki dördüncü Murat dönemindeki siyasi olaylar nelerdir? Ona bakacak olursak, bu dönemde Lehistan ile biz ilişkilerin bozulduğunu görüyoruz. Bozulan bu ilişkilerin nedeni Lehistan'ın Osmanlı Devleti'ne ödemesi gereken vergiyi ödememesinden dolayı ortaya çıkacaktır. Ama bir savaş yapılmadan çözüme kavuşturulacaktır. Yine bu dönemde Venedik ile Dalmaçya kıyılarındaki isyanlar neticesinde ilişkiler bozulacak. Yine Venedik'le savaş yapılmadan durum ne yapacaktır arkadaşlar? Çözüme kavuşturulacaktır. Biz dördüncü Murat döneminde İran seferleri görmekteyiz. İran üzerine hareket edecektir dördüncü Murat. İlk seferi Revan seferidir. on dokuz ay gibi uzun süren bir sefer neticesinde Revan ele geçirilecektir arkadaşlar. Revan ele geçirilecek ama daha sonra Safeviler yeniden Revan'ı ele geçirince dördüncü Murat yeniden İran seferine çıkacak. Bu sefer Bağdat üzerine hareket edecektir. Bağdat'ı ne yapacaktır? Uzun bir mücadele neticesinde ele geçirecektir. Ve dördüncü Murat aynı zamanda Bağdat Fatihi olarak da ne yapar arkadaşlar? Anılır diyoruz. Ve Bağdat seferi, e, Bağdat seferi de zaferle neticelenecek. Osmanlı Devleti İran ile bin altı yüz otuz dokuz tarihinde Kasr-ı Şirin Anlaşması yapacaktır. Bu anlaşmaya göre Bağdat ve civarı Osmanlı Devleti'nde kalacak, Revan ve Azerbaycan İran'a bırakılacaktır. Yine Zagros Dağları Osmanlı Devleti ile İran arasında sınır olarak kabul edilecektir diyoruz. Bu İran seferinden sonra hastalanan dördüncü Murat da yirmi yedi yaşında vefat edecektir. dördüncü Murat da yine Ee, babası birinci Ahmet'in yanına defnedilecektir diyoruz. Arkadaşlar sizlere derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum.